Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kantır oyun sunucum nokta com oyun sunucum nokta com'dan indireceğiz. Kantır. Herkesin merak ettiği bu Kantır nasıl indiriliyor? Çoğu kişi indirmez zaten. Bir dakika, pardon. Çünkü e, virüs siteler falan koyuyorlar arkadaşlar. Hemen şuraya gidiyoruz. Oyun sunucum nokta com diyoruz. Evet arkadaşlar. Burada C S Strike bir nokta altıya giriyoruz. Burada indirme butonu basarak indiriyoruz. Tabii ben indirdiğim için gerek duymuyorum. Arkadaşlar bundan sonra karşınıza e, bundan çıkıyor. Bir kullanıcı hesabı denetimi çıkıyor arkadaşlar karşınıza. İleri diyorsunuz. Anlaşmayı kabul ediyorum diyorsunuz. İleri. Ee, nereye gidecekse, nerede, nereye gelecekse kurunca oraya diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Ben kurduğum için gerek duymuyorum. Counter'a giriyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada C D K diye karşınıza bir şey geçiyor. Bunu full A yazarak geçebilirsiniz. Full üç yazarak geçebilirsiniz. Full bir yazarak geçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Geçtikten sonra sunucularda Favorites diye bir yer var arkadaşlar. Arkadaşlar burada bütün sunucular var. History'de, his, History'de arkadaşlar sizin girdiğiniz bütün S V'lerin şeyi, kayıtları. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ready Gaming'e abone olmayı unutmayın. Ready Gaming otuz bir nokta iki yüz on nokta yüz on dört nokta yüz sekize gelmeye gelirseniz beni çok memnun edersiniz. iki yüz nokta sekiz. İyi eğlenceler. Bay bay.